Evet, herkese yeni bir videodan merhabalar. Şu anda Bursa İznik Hacı Osman Mahallesi'nde bulunan projemizin inşaat alanındayız. Buradaki ruhsat işlemlerimiz tamamlandı. Şu anda projeye başladık. Bugün de grobeton dökümümüzü gerçekleştiriyoruz. Daha öncesinde burada harfiyat işlemlerimiz yapılmıştı. Yani jır serilmesi yapıldı. Bugün de grobetonumuz dökülüyor. Size şöyle etrafı da göstermek istiyorum. Evet. Gerçekten konum itibariyle çok güzel bir yerde. Gayet güzel bir projemiz. Evet. Burayla ilgili yapılacak işlemleri detaylı bir videoda paylaşacağım. Bugün ise projemizi sadece genel olarak tanıtmak istiyorum. Evet, projemiz tek katlı 137 metrekare 8.80'e 13.65 ölçülerinde bir yer olacak. Tabii çatıda beşik çatı sistemini kullanacağız ve iç dizaynda da çok daha farklı malzemeler kullanacağız. Bunları da ilerleyen süreçte göstereceğim ama dediğim gibi tek katlı bir yapı burası. Grobeton dökülüyor. Daha sonrasında grobetondan sonra membranımız serilecek. Membran işleminden sonra ise koruma betonumuz uygulanacak ve koruma betonundan sonra da artık imalata başlayacağız. İmalatta temel imalatımız 1 metre yüksekliğinde olacak. 50 santim radye temel, 50 santim yükseltmemiz olacak ve tabi bu yüksekliği de projede yapmamızın sebebi yol kotumuz burada. Yol kotuna çok fazla aşağıda kalmak istemediğimiz için bu şekilde yaptık. Dediğim gibi şu an betonumuz devam ediyor arkadaşlar. Projemiz 137 metrekare tek katlı beşik çatılı bir yapı olacak. Öyle. Grobeton dökülürken dikkat edilmesi gerekenleri daha öncesinden anlatmıştım. Biz grobetonu C20 olarak döküyoruz. Tabi grobeton olarak istediğimizde C16 geliyor ama biz burada özellikle C20 istedik. Burada kışlar çok zor ve soğuk geçtiği için grobetonu bu şekilde istedik. Evet, daha önce de bahsettiğim gibi grobeton toprak ile temel bağlantısını kesmek için kullanılan bir beton. Herhangi bir dayanımı yok.
Sadece aradaki bağlantıyı kesiyor arkadaşlar. Ama C20 kullanılması yine de faydalı oluyor. O yüzden biz de projemizde bu şekilde kullandık. Projemizin ölçüleri aslında 1 metre genişletilmiş şekilde grobetonu döküyoruz. Bunun sebebi ise grobetondan sonra imalatımız başlarken rahat uygulayabilelim diye. Uygulamayı daha rahat yapabilelim diye arkadaşlar. Burada farklı diğer projelerimizden farklı olarak yapacağımız işlem, radye temelden sonra yükseltme perdelerinin içini toprakla değil, aslında burada toprağımız var ama mıcırla dolduracağız. Bunun sebebi ise rütubetle ilgili bir durum. Bunları da ilerleyen süreçte videolarda anlatacağım. Bugün anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Daha detaylı videoları size paylaşacağım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.